Son dönemde yaşanan salgın hastalıklar vatandaşları propolise ve kış çayına yöneltti. Son dönemde satışların oldukça arttığına dikkat çeken Aktar Gökhan Baraz, propolis fiyatlarının 130 ile 200 lira arasında olduğunu ifade etti.
Hem kış aylarında hem soğuk havalarında yağışlı gitmesiyle hastalıklar arttı. Bundan dolayı insanların bağışıklık sistemleri bayağı bir düştü. Bu bağışıklık sistemlerini güçlendirmek için doğal antibiyotik olan propolis'e sarıldılar. Biz de bu propolisi sıvı olarak günde 2 defa kullanmalarını tercihen öneriyoruz. Propolis zaten doğal antibiyotik olduğu için insanların vücudundaki iltihapları da bitirmesine yardımcı oluyor. Dirençlerini arttırıyor, bağışıklık sistemini de güçlendiriyor. 10 müşteriden 2 tanesi, 3 tanesi propolis istiyor. Propolis veriyoruz. Doğal olarak antibiyotik propolis'e başvuruyorlar. Biz de tercihen bunu zaten öneriyoruz. Bunun yanında kış çayları da hızlı gidiyor. Kış çayları da işte öksürük, aksırık gibi daha çok böyle boğaz ağrısı olanlara da kış çaylarını öneriyoruz. Limon elma kabuğuna karıştırıp böyle ayva kabuğu falan hepsi bir arada zaten. Demleyip akşamları güzel bir çay keyfi yapıyorlar aynı zamanda. Bir markamız 130 lira. Bir markamız gluten içermediği için 200 lira fiyatı var. Aynı zamanda boğaza da püskürtme aplikatörü var. Boğaza da direkt sıkabiliyor. Öksürüğüne de iyi geliyor. Bademcikteki iltihaplanmaya da iyi geliyor. Dil yaralarına bilhassa, yanakta çıkan aftlara daha çok işe yarıyor. Besliyor, doğal bir şey, zararı da yok. Kullanmalarını biz de tavsiye ediyoruz. Kullananlar da memnun zaten.